Ellerine geçmesi işin olağan akışı gibi oldu artık. Bu memlekette bir metrekare toprak vermemek için Çanakkale'de yüz binler şehit oldu ama Edirne'nin dörtte birini Yunan Bankası tek kurşun atmadan, tek asker yollamadan, hiçbir emek harcamadan Edirnelilerin elinden almak üzere. Biz bu istilaya, bu işbirliğine, çiftçimizi bu kadar mağdur edilmesine isyan ediyoruz. Bunun hesabını Recep Tayyip Erdoğan'dan sandıkta soracağız. Bakın, pazarda yangın var. Cüzdanda yangın var. Mutfakta yangın var. Bak bu kardeşim, genç kardeşim, döndür o tarafa televizyon görsün. Bu yangın diyor, üflemekle sönmez, sandıkta söner yazmış. Bak çek çek yolla oraya, göster. Genç kardeşim diyor ki bu yangın üflemekle sönmez, sandıkta söner. Sandık